Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Benim sizlere bugün çok merkezi bir konumda havuzlu, 4+1, çift teraslı, büyük teraslı, çift banyolu bir dubleks daire tanıtımı olacak. Burası Yeni Mahalle Amerikan Kültür Koleji'nin yakınında, Zeynep Dönmez Teknik Mesleki Lisesi'nin 50 metre mesafesinde. Dostlarım, dairemiz burası. Kimse size rahatsız edecek diye hiçbir durumumuz yok. Denize yürüme mesafesinde, çok merkezi bir konumda. Alışveriş merkezlerinin yanında böyle güzel bir dairemiz. Evet, Aydın'ımızın simgesi zeytin ağaçlarımız. Zaten karşısı da 50 metre mesafede teknik lisemiz olduğu yer. Ben dairemizi tekrar şöyle bir gösterdikten sonra tanıtımımı dairemizin içinden tanıtmaya çalışacağım sizlere. Şöyle bir kapımızdan içeri girelim. Havuzumuz çalışmamış çünkü genelde bu tanıtacak olduğumuz dairenin sahibi yurt dışında yaşıyor. Pek de ilgilen olmamış. Böyle bir alan, böyle bir yer. Ben merdivenlerimizden üst kata çıkıyorum ve tanıtımı içeriden devam etmek istiyorum. Dostlarım, şimdi geldi dairemizi tanımaya. Çok merkezi bir konumda olduğunu zaten söylemiştim. Girişimizin sol tarafında ben şöyle bir açıyı göstermek istiyorum. Mükemmel bir tasarım, bir işçilik. Her yer. Evet. Mutfaklarımız gayet kullanışlı. Tabii ki bu dairemiz ufak tefek elden geçse bir laf vardır. 10 numara 5 yıldız derler. Evet. 10 numara 5 yıldız bir daire burası. Çünkü bütün alışveriş merkezlerine, bütün okullara, hastaneye, bankalara, her yere yakın. Burada bir balkonumuz var. Evet dostlarım. Yine ayrı burada yine bir balkonumuz. Balkonumuzda, çeşmemizde. Bakın ben etrafı size açık açık gösteriyorum. Terasından da göstereceğim zaten. Evet. Dairemiz mutfak bölümünü bitirdikten sonra ben öbürkü odalarımızı geçiyorum. Burası geniş, rahat bir dememe gerek yok. Zaten geniş. Jacuzzi'li hatta böyle bir banyomuz. Gördüğünüz gibi. Evet dostlarım. Buranın fiyatını baştan size söylemek istiyorum.
1 milyon 750 bindir. Pazarlık da sünnettir tabii ki. Yine buradan da aynı şekilde. Çünkü bu dairemiz, bakın burada da balkon. Bu dairemizin her yeri açıktır. Yani arkasında bir komşu rahatsız edecek, yan tarafında öyle bir komşu rahatsız edecek. Asla bir durumu yoktur. Burası da ister yatak odası, ister oturma odası, ne yaparsanız yapabilirsiniz. Tabii ki bu biraz böyle eşyalar toplanmış şekilde. Buranın sahibi yurt dışında kaldığı için eşyaları topluyor, şimdi gidecek. Ama ben inanıyorum çok burayı alan çok isabetli bir karar verdiğini aldıktan sonra daha iyi anlayacak. Bakın her yer balkon. Ben şöyle tekrar tekrar gösterdikten sonra artık bir üst katımıza çıkmak istiyorum. Evet dostlar. Burası da ister yatak odası, ister giyinme odası. Burada öyle bir büyük teras var ki. Bakın nereden nereye. Bütün bağımsız, komşuyla hiçbir şeysi yok. Esas büyük teras daha öbür tarafta. Yine burada bir odamız. İster yatak odası, ister giyinme odası, ne yaparsanız yapın. Burada da aynı şekilde duşakabinli bir banyo, tuvaletimiz, lavabomuz. Evet dostlar, konum çok önemli. Bu öyle bir lokasyonda ki burası Didim'in en merkezi yerlerinde. Çünkü ben şu terasından sizi etrafı göstermek istiyorum. Hak vereceksiniz. Geldiğinizde gördüğünüz zaten hak vereceksiniz. Şu terasın büyüklüğüne bakar mısınız bir? Nereden nereye? Lavabosundan, barbeküsünden. Bir yaşam alanı almak istiyorsanız, etrafında böyle güzellikler olmasını istiyorsanız, gürültüden sakin bir yaşam istiyorsanız, yüksek havadar bir yerde olmasını istiyorsanız, lokasyonu çok iyi bir konumda olmasını istiyorsanız, bakın şurası da gösterdiğim gibi teknik lisenin olduğu yer. Orada spor salonu da var. Evet dostlarım, ben videomu sonlandırırken şunu tekrar etmek istiyorum. Bizi izlemeye devam edin. Size Didim'in, Akbük'ün arsa, daire, villa en iyi konumda, ekonomi bakımından, fiyat bakımından, her konuda size en güzelini tanıtmaya çalışacağız. Remzi Ünaldı, saygılarımla.